Evet, sırada bir sağlık haberimiz var değerli izleyenler. Bölgesel yağ, e, yağlanmalara karşı uygulanan liposuction işlemi hastalara kesin çözüm sağlıyor. Bu yöntem özellikle gıdı bölgesindeki yağlanmalarda kullanılıyor. Detaylar haberimizde. İnsan vücudunun belirli bölgelerinde gereğinden fazla yağlanma görülebiliyor. Uzmanlar bu noktada liposuction işlemini öneriyor.
Biz bu yağlanma olan insanlara çeşitli tedaviler uyguluyoruz. Bu uyguladığımız tedavilerden birisi lipoliz dediğimiz işlem. Lipoliz aslında kelime manası yağın parçalanması. Yani yağın herhangi bir uyaran yardımıyla hücre zarının parçalanarak yağın açığa çıkması. Bunu daha sonra başka bir yöntemle oradan o yağı alabiliriz.
Lazer lipoliz işlemi son yıllarda daha sık yapılıyor. Bunun en büyük sebebi ise şu.
Lazer lipoliz işlemi son yıllarda gerçekten güncel bir şekilde yapılmakta. Bunun da en büyük sebebi şu, hani hastalar daha büyük ameliyatlara, cerrahilere gerek kalmadan vücudun belli bölgelerinden rahatsız oldukları kısımlardaki yağlardan kurtulmak istiyorlar. Biz hastanemizde lazer lipoliz işlemi yapıyoruz. Bunu en çok yaptığımız yer gıdı bölgesi.
Lipoz işlemiyle özellikle gıdı bölgesindeki yağlanmalarda oldukça güzel sonuçlar elde ediliyor.
Lokal anestezi altında yapılır. Hastanın gıdı bölgesi için çenenin altından küçük bir kalem ucu kadar bir yerden küçük bir kesi yapılır. Bu bölgeden içerisi özel bir sıvıyla doldurulur. Daha sonra lazer cihazı bu bölgeye tatbik edilir. Deri altındaki yağ dokusu bu lazer ışığı yardımıyla hem ısı hem ışık yardımıyla parçalanır. Parçalanmış olan yağ emilebilir. Emilmeyip vücut tarafından kendisinin yavaş yavaş emilmesi de sağlanabilir. Bunların ikisi de sağlanabilir.
Peki liposuction işleminin ardından nelere dikkat edilmeli?
Yani yağ alındıktan sonra en büyük sıkıntımız yer çekimi. Gerçekten bu yer çekimi zaman içerisinde o bölgedeki yağın boşalmasına bağlı olarak deri kendini salar. Vücudun hangi bölgesi olursa olsun. Mesela gıdı bölgesinde yağı aldınız, deriyle kas arasında herhangi bir şey kalmadı, deri kendini salar. Bu salmasın diye, yapışsın diye burası özel bandajlar var. O özel bandajlar kullanılabilir. Kol bölgesinde, gövde bölgesinde, bacak bölgesinde, bu bölgelerin de tamamında özel uygulanmış korseler var. Bandajlar gibi değil, özel korseler var. Bu korseleri hastanın en az iki üç ay süreyle giymesini istiyoruz.